Merhaba arkadaşlar, ben Merve Hoca. Bugün sizlerle Bilgi Sarmal AYT Matematik Soru Bankası'ndan Logaritma Test 8'in çözümlerini inceleyeceğiz. Siz de hazırsanız geçelim videomuza. Birinci soruyla başlayalım arkadaşlar. 35 tabanında 5 A imiş. 35 tabanında 7'nin değerini, A türünden değerini soruyor. Şimdi ben soruda arkadaşlar şu bana verilmiş 35 tabanında 5'e A denilmiş. Ben de logaritma 35 tabanında 7'ye B diyeceğim ve B'yi A cinsinden bulmaya çalışacağım. Bunları taraf tarafa toplamak istiyorum. Logaritma 35 tabanında 5 artı logaritma 35 tabanında 7 eşittir A artı B. Şimdi sol tarafta tabanlar aynıysa biz kuvvetleri çarpıyorduk. O halde logaritma 35 tabanında 35 eşittir A artı B. Peki bu taraf 1 oldu mu arkadaşlar? 1 eşittir A artı B. Biz B'nin A cinsinden değerini istiyorduk. Yani B'yi yalnız bırakmalıyız. 1 eksi A olacak. Cevabım Ceyhan. İkinci sorudayız arkadaşlar. Logaritma 3 tabanında 5 eşittir A. Logaritma 15 tabanında 3'ün A cinsinden eşiti soruluyor. Şimdi şöyle bir şey yapmak istiyorum. Logaritma 15 tabanında 3'e yine bir isim takalım. B olsun. Ve bunu takla attıralım. Yani 1 bölü B eşittir logaritma 3 tabanında 15 diyelim. Burada da ben 3 tabanında 3 artı 3 tabanında 5 şeklinde bunu ayırabiliyorum arkadaşlar. Bakın 15 yerine 3 çarpı 5 yazdık ve daha sonra aralarında toplama işlemi olacak şekilde ayırdık. Peki devam edelim. Şurası zaten 1'dir. Burasının da A olduğunu yukarıdan biliyoruz. O halde arkadaşlar en totalde 1 bölü B eşittir 1 artı A çıkmış oldu. Şimdi benden istenen şuna ben B demiştim. B'yi yalnız bırakmam isteniyor. Yani B eşittir A cinsinden bir ifade isteniyor. Peki B ile 1 artı A'nın yerini değiştirelim. 1 bölü 1 artı A eşittir B. İşte bu kadar arkadaşlar. 1 bölü 1 artı A'dan cevabım Adana. Üçüncü sorudayız. Logaritma 5 tabanında kök 2 A olduğuna göre 8 tabanında 625 ifadesinin A türünden eşiti nedir? Öncelikle şunu bir düzenleyelim. Logaritma 5 tabanında kök 2 yerine 2 üzeri 1 bölü 2 yazalım arkadaşlar. Eşittir A. 1 bölü 2 başa geldi. Çarpı logaritma 5 tabanında 2 eşittir A. Şimdi şu ifadeyi parantez içinde gibi düşünebilirsiniz. Ve baştaki 2'yi, paydadaki 2'yi karşı eşitliğin karşı tarafına çarpı 2 olarak atabiliriz. O halde arkadaşlar logaritma 5 tabanında 2 eşittir 2A olmuş oldu.
Peki devam edelim. Bu aklımızda kalsın. Logaritma 8 tabanında 625. 8 yerine 2'nin küpü yazıyorum. 625 yerine 5 üzeri 4 yazıyorum arkadaşlar. 4 bölü 3'ümüz başa geldi. Çarpı logaritma 2 tabanında 5 olmuş oldu. Şimdi yukarıda 5 tabanında 2'yi bulmuştuk. O halde 2 tabanında 5 bunun tam tersi, yani 1 bölü 2a olacak. Bakın arkadaşlar, burası önemli. Biz burada taban ve üssün yerini değiştirdiğimizde eşitimiz takla atıyor. Yani 1 bölü 2a oluyor. Peki çarpalım. 4 çarpı 1 4, 3 çarpı 2a 6a olmuş oldu. Sadeleştirmem gerekiyor. 2 bölü 3a cevabımız Bursa. Dördüncü sorudayız arkadaşlar. A ifadesi logaritma 4 olarak, B ifadesi logaritma 144 olarak verilmiş ve logaritma kök 3'ü soruyor. Şimdi şu logaritma 144'ü biraz parçalayalım. Biz 144'ün 12'nin karesi olduğunu veya da 9 çarpı 16 olduğunu biliyoruz. O halde buna şöyle yazabiliriz. Logaritma 9 artı logaritma 16 şeklinde yazabiliriz. Şimdi 9 3'ün karesidir. O halde buraya 2 çarpı logaritma 3 yazalım. Burası da 16 da 4'ün karesidir. Yani 2 çarpı logaritma 4 yazalım. Peki arkadaşlar, ne yaptık buraya kadar? B ifadesinin 2 tane log 3 artı 2 tane log 4'e eşit olduğunu bulmuş olduk. Peki şurasının A olduğunu biz biliyoruz. Peki bunu karşıya atalım. Şimdi ifadenin son hali şöyle oldu. B eşittir 2 logaritma 3 artı 2A olmuş oldu. 2A'yı karşıya gönderiyorum. B eksi 2A eşittir 2 çarpı logaritma 3. Şimdi burada arkadaşlar şu 2'yi buradan silip karşı tarafa bölü olarak atabiliriz. Bize sorulan ifade, dikkat ederseniz, logaritma 3 üzeri 1 bölü 2 ifadesidir. Yani 1 bölü 2 çarpı logaritma 3 soruluyor bana. O halde ben eşitliğin sağ tarafını da sol tarafını da 1 bölü 2 ile çarparsam şu benim istediğim ifade olacaktır. Yani eşitliğim bakın şuna dönüştü. B eksi 2a bölü 2 çarpı 2'den 4. Bu tarafta da logaritma kök 3 ifadesi oluşmuş oldu. Cevabımız Denizli. Beşinci sorudayız arkadaşlar. Logaritma kök 2 tabanında 27 verilmiş m olarak, logaritma 6 tabanında 9'un m türünden eşiti isteniyor. Şimdi şu ifadeyi yine biraz düzenleyelim. Logaritma 2 üzeri 1 bölü 2. Burası da 3'ün küpüdür. Peki 3 bölü 1 bölü 2 başa geldi. Logaritma 2 tabanında 3 olmuş oldu. Peki 3'ü aynen yazdık. 1 bölü 2'yi ters çevirip çarptık. Katsayımız 6 oldu. Logaritma 2 tabanında 3 olmuş oldu ve bunun m'ye eşit olduğunu biliyoruz. O halde arkadaşlar her tarafı 6'ya bölersek logaritma 2 tabanında 3'ün m bölü 6 olduğunu bulmuş oluruz. Bu cepte. Logaritma 6 tabanında 9 soruluyor bana. Logaritma 6 tabanında 9. Bunu logaritma 6 tabanında 3'ün karesi şeklinde yazarım. 2 başa gelmiş olur. Logaritma 6 tabanında 3 olarak yazarım. Buna da arkadaşlar bakın şu biçimde çeviriyorum. Çünkü yukarıda bulduğum ifadeyi kullanmam gerekiyor biliyorsunuz. 2 tabanında 3 gibi bir ifade elde etmem lazım. 1 bölü logaritma 3 tabanında 6 şeklinde bunu ters çeviriyorum. Paydaya gönderiyorum. O halde bakın bir tık daha düzeltelim. 2 çarpı 1 yukarısı 2 oldu zaten. Paydamız şöyle oluyor. Logaritma 3 tabanında 3 artı logaritma 3 tabanında 2 olacaktır. Şimdi şurasının zaten 1 olduğu malumunuz. Ama ikinci tarafta bakın 3 tabanında 2. Şimdi ben yukarıda 2 tabanında 3'ü bulmuştum. O halde ben bunları ters çevirirsem, yani 3 tabanında 2 yazarsam burası 6 bölü m olacaktır. O halde buraya 6 bölü m yazacağım. İfademi toparlayacağım ve cevabım hazır olmuş olacak. 1 artı 6 bölü m. Peki şuradan devam edelim. Yukarıda 2 var. Paydamızdaki kesirli ifadeyi payda eşitleyelim. M artı 6 bölü m olmuş olacak. Birinciyi aynen yazdım. İkinciyi ters çevirip çarptım. Bakın 2m bölü m artı 6 cevabımız Bursa diyoruz. 6. sorudayız. Şimdi logaritma 2 tabanında 3a denilmiş. Logaritma 3 tabanında 5 b denilmiş. Logaritma 15'i soruyor. Peki öncelikle arkadaşlar burada bakıyorum ikisinin ortak kısmı 3 değil mi? İkisinde de 3 var. O halde ben logaritma 15'i logaritma tabi paydasında bir şey yazmıyorsa, yani tabanında bir şey yazmıyorsa bu orada 10 olduğu anlamına gelir. Bunu arkadaşlar 3 tabanında 15 bölü logaritma 3 tabanında 10 şeklinde parçalıyorum. Çünkü yukarıda verilenler genelde 3 tabanında olarak verilecek. O yüzden bu şekilde yazmak daha uygun olur arkadaşlar. Bunu parçalayalım. 3 tabanında 3 artı 3 tabanında 5 bölü logaritma 3 tabanında 2 logaritma 3 tabanında 5. Şimdi burada zaten bakın arkadaşlar 3 tabanında 3'ün 1 olduğunu biliyoruz. Burada sıkıntı yok. 3 tabanında 5'in B olduğunu biliyoruz. Burada sıkıntı yok. 3 tabanında 2'nin de A'nın tersi olduğunu biliyoruz. Yani 1 bölü A olduğunu biliyoruz. 5 tabanında 3. Burayı da biliyoruz. Nedir arkadaşlar?
3 tabanında 5, çok pardon. Burası da B olacak. O halde arkadaşlar işlemi yapmak kalıyor geriye. 1 artı B bölü 1 bölü A artı B olmuş oluyor. Peki paydadaki ifadeyi eşitleyelim paydasını. 1 artı AB bölü A olacaktır. Birinciyi aynen yazdım. İkinciyi ters çevirdim ve çarptım. Peki şunu parantezli bir şekilde her zaman yazmalıyız. Peki A ile 1 artı B'yi çarpalım. Dağıtalım bunu. A artı AB, paydamızda da 1 artı AB kalmış oldu. Peki şıklarda var mı bir bakalım. Evet, cevap Ceyhan. 7. sorudayız. Bir önceki sorumuza benziyor arkadaşlar. Yine ben yukarıdaki ifadelerime bakıyorum. Ortak olan şey 5. O halde sorulan ifadeyi 5 tabanında yazmak işime gelir. Yani bakın logaritma 30 tabanında 20'yi logaritma 5 tabanında 20 bölü logaritma 5 tabanında 30 şeklinde parçalıyorum. Peki düzenleyelim. Logaritma 5 tabanında 5 25 çarpı 4'tür. O halde bunu logaritma 5 tabanında 4 şeklinde parçaladım. Paydadaki ifademiz 5 tabanında 5, logaritma 5 tabanında 6 olacaktır. Şunlarda sıkıntı yok. Şunlar 1 zaten değil mi? Bunlar 1. Peki diğer kısma geçelim. Logaritma 5 tabanında 6. Evet, bu da güzel. Bunun da B olduğunu biliyoruz. Pardon, A olduğunu biliyoruz. Verilmiş soruda. Tek yapmamız gereken 5 tabanında 4'ü bulmak. Bakın arkadaşlar onu şu şekilde bulacağım. Şu alttaki ifadeyi ters çeviriyorum. Logaritma 5 tabanında 2 eşittir 1 bölü B. Peki ben bunun her iki tarafını 2 ile çarparsam o zaman logaritma buradaki 2 başa gelecektir. 5 tabanında 4 eşittir 2 bölü B olacaktır. Peki o zaman yerine artık burada yazabiliriz bakın. Şu ifadenin biz ne olduğunu bulmuş olduk? 2 bölü B olduğunu bulmuş olduk. Peki düzenleyelim ifademizi. Payımızda 1 artı 2 bölü B var. Paydamızda da 1 artı A var. Üst tarafta payda eşitleyelim. B artı 2 bölü B aynen yazıldı. Paydadaki ifadeyi yani 1 artı A'yı ters çeviriyorum. 1 bölü 1 artı A çarpıyoruz. B artı 2 bölü B ile 1 artı A'yı çarptığımızda B artı AB buluruz. B artı 2 bölü AB artı B Denizli olmuş oluyor cevabımız. 8. sorudayız arkadaşlar. Şimdi bana logaritma 2 tabanında 6 verilmiş. Logaritma 18 bölü logaritma 6 soruluyor. Burada ikisinin de ortak tabanı 10'dur. Peki ben bunları 2 yapabilir miyim arkadaşlar? Yani logaritma 2 tabanında 18 bölü logaritma 2 tabanında 6 gibi bunları düşünebilirim. O halde logaritma 2 tabanında 18 6 çarpı 3'tür. O yüzden burayı 6 logaritma 2 tabanında 3 şeklinde parçalıyorum. Paydamızda ise logaritma 2 tabanında 6 var. Peki logaritma 2 tabanında 6'nın x olduğu verilmiş bana. O halde 2 tabanında 3'ü bulabilirsem eğer x cinsinden yırtmışım demektir. Peki şunu düzenleyelim arkadaşlar. Onu buradan bulacağız. Logaritma 2 tabanında 3, logaritma 2 tabanında 2 şeklinde ayırdık. X'e eşitmiş. Şurası zaten 1 ise 1'i karşıya attığımızda logaritma 2 tabanında 3'ün x eksi 1 olduğunu bulmuş olduk. O halde bunun da x eksi 1 olduğunu biliyoruz. Düzenlemelerimizi yapalım. X artı x eksi 1 bölü x'ten 2x eksi 1 bölü x çıkacaktır. Cevabımız Ceyhan. 9. sorudayız arkadaşlar. İfadeyi görür görmez taraf tarafa toplamak istiyorum. Çünkü logaritmalar ya da elenler toplandıkları zaman kucaklarındaki sayıları çarparız aslında. O halde arkadaşlar ifade şuna dönecek. A artı B eşittir ln tanjant 69 artı ln tanjant 21 olacaktır. Peki arada artı var. O halde ben bunları çarpmalıyım diyorum ve ifademi yeniden düzenliyorum. A artı B eşittir. Ln'ler ortak. Bakın büyük parantez yapalım. Tanjant 69 ile tanjant 21'i çarpmamız gerekiyor. Peki biz tanjant 69'un kotanjant 21 olduğunu bilebiliyoruz. Çünkü birbirini 90'a tamamlayan açılar da tanjant ve kotanjant birbirine eşit oluyorlardı. Ve aynı zamanda bizim yine bilmemiz gereken tanjant alfa çarpı kotanjant alfa daima 1'dir arkadaşlar. Unutmayalım bunu. O halde arkadaşlar bakalım A artı B eşittir ln parantezimizin içi kotanjant 21 çarpı tanjant 21 1 olmuş oldu. Ve logaritmada biz bakın buradaki sayının 1 olduğunda sonucun 0 olduğunu biliriz zaten. O halde A artı B 0, cevabımız Adana. 10. sorudayım.
Tabanlar aynı olmuş olsaydı arada çıkarma işlemi var, bölme yapardık. Ama bakın aynı değilse hemen onları eşitleyebiliriz. Logaritma 2 tabanında sin pi bölü 4 eksi logaritma, ya da şöyle düşünün arkadaşlar, şurada göstereyim. Şu 2 üzeri eksi 1 olarak yazılır ve eksi 1 en başa gelir. Yani şuraya eksi 1 çarpan olarak gelir. Eksi ile eksi karşılaşır. Burası artıya döner ve logaritmamızın tabanı da 2 olmuş olur. Bakın eşitlendiler. Peki şimdi arkadaşlar yapmam gereken tabanlar aynı, üstleri çarpalım. Sin pi bölü 4 ile kosinüs pi bölü 4'ü çarpıyorum. Pi bölü 4 radyanın 45 dereceye denk geldiğini biliyoruz. Yani pi'yi 180 gibi düşünebilirsiniz. O halde arkadaşlar sin 45 değeri ve cos 45 değerini ezbere bilmemiz gerekir trigonometriden. Kök 2 bölü 2 kök 2 bölü 2'dir. Peki logaritma 2 tabanında bunları yazalım. Kök 2 bölü 2 çarpı kök 2 bölü 2 olmuş oldu. Kök 2 ile kök 2'nin çarpımı 2 olacaktır ve paydadaki 2 ile sadeleşecektir. İfademin en sonki hali 2 tabanında 1 bölü 2 olmuştur. Peki logaritma 2 tabanında 2 üzeri eksi 1. Buradan da cevabımız eksi 1 gelecek Bursa. 11. sorudayız. Logaritma 27 tabanında x 8 x olarak verilmiş ve 24 tabanında 18'in x türünden değeri isteniyor arkadaşlar. Şimdi burada tabanımız, yani şu ifadeyi düzenleyecek olursak öncelikle logaritma 3'ün küpü 2'nin küpü eşittir. 3 bölü 3 başa geldi, yazmaya bile gerek yok. Logaritma 3 tabanında 2 olmuş oldu burası. Peki şimdi bakıyorum buradaki taban 3. O halde benden istenen logaritmalı ifademizin de tabanının 3 olmasını isterdik. O yüzden bunu logaritma 3 tabanında 18 bölü logaritma 3 tabanında 24 şeklinde ayırabiliyoruz. Peki düzenleyelim. 18 6 çarpı hatta 9 çarpı 2'dir. Logaritma 3 tabanında 9 artı logaritma 3 tabanında 2'dir. Bölü logaritma 3 tabanında bakın 24'ü de 3 artı logaritma 3 tabanında 8 şeklinde parçalıyorum. Peki devam edelim. Şurasının 9 3'ün karesi olduğu için şu ifade benim için 2'ye eşit olacak. 2 artı şurasının zaten x olduğunu biliyoruz.
Logaritma 3 tabanında 3'ümüz 1'dir. Peki logaritma 3 tabanında 8'i bulalım arkadaşlar. Onu da şurada konuşalım. Logaritma 3 tabanında 8, logaritma 3 tabanında 2'nin küpü şeklinde yazılır. Buradaki 3 başa gelecek olursa 3 çarpı logaritma 3 tabanında 2 olacaktır. Logaritma 3 tabanında 2'ye biz zaten x demiştik. Burası 3x olmuş oluyor. Peki düzenleyelim. Şurası 3x oldu. 2 artı x bölü 1 artı 3x olmuş oldu. Cevabımız Adana. 12. sorudayız arkadaşlar. Şimdi bir kere şurada sadece tabanı bir konuşalım. Bu tabanın ben sadece yani tek bir logaritma olarak görünmesini istiyorum. Bunun için 2 yerine yine tabanı 3 olan bir logaritma yazmak istiyorum. Yani şurada göstereyim. 2 yerine logaritma 3 tabanında 9 yazarsam, bakın 9 3'ün karesi olduğu için zaten 2 olacaktır orası. Buraya da logaritma 3 tabanında 2 yazarsam eğer bu ifade logaritma 3 tabanında 18 olacaktır. Yani şuraya ben 3 tabanında 18 yazabilirim. Peki ifademizi düzenleyelim. Logaritma 3 tabanında 18 olmuş oldu. Peki benzer şekilde ortadakinin paydasını planlayalım. 1 yerine logaritma 2 tabanında 2 yazıyorum. Çünkü yanındakinin tabanında 2 var bakın. Artı şu 2'yi yanındakinin kuvvetine gönderelim. Yani logaritma 2 tabanında 9 olsun. O halde bu da logaritma 2 tabanında 18 olmuş olacak. Yani ortadaki ifademiz logaritma 1 bölü logaritma 2 tabanında 18 olmuş oldu. Peki sonuncu ifadede herhangi bir düzenleme yapmama gerek yok. Zaten düzenlenmiş 3 tabanında 18 görüyorum. Şimdi bunları paya çıkarmak için yerlerini değiştiriyorduk taban ve üssün. Değiştirelim. Logaritma 18 tabanında 3 artı logaritma 18 tabanında 2 artı logaritma 18 tabanında 3. Tabanları aynıysa üstleri çarpabiliriz. 3 çarpı 2 çarpı 3'ten yine 18 gelecektir. Bakın 3 çarpı 2 çarpı 3'ten geldi bu. Sonuç olarak da taban ve üst aynıysa cevabımız 1 olmuş oluyor Adana. 13. sorudayız arkadaşlar. Logaritma 1 bölü 2 tabanında hemen o 1 bölü 2'yi 2 üzeri eksi 1 şeklinde güzelleştirelim. 16 yerine 2 üzeri 4 yazacağım. Eksi logaritma 1 bölü 5 yerine 5 üzeri eksi 1 yazmak istiyorum. 25 yerine de 5'in karesi yazdım. Artı logaritma. Şimdi bakın arkadaşlar 1 bölü 9 1 bölü 3'ün karesidir. Bu da yukarıya çıkacak olursa 3 üzeri eksi 2 olarak çıkar.
3 üzeri eksi 2 tabanında 27 yerine 3 üzeri 3 yazıyorum. Şimdi ne yapıyorduk? Buradaki kuvveti tabandakinin kuvvetine bölüyorduk. Yani 4 bölü eksi 1 olmuş oldu. Yanındaki logaritma 2 tabanında 2 yazmama gerek yok, zaten 1 olacak. Eksi 2 bölü eksi 1 artı 3 bölü eksi 2. İfademizi düzenlediğimizde eksi 4 artı 2 eksi 3 bölü 2 olacaktır. Eksi 4 ile artı 2'yi topladım. Eksi 2 eksi 3 bölü 2'den. Paydalarımızı eşitleyelim. Eksi 7 bölü 2 gelecektir. Cevabımız Denizli. 14. sorudayız. Logaritma 2'nin yaklaşık değeri verilmiş. Ve bakın arkadaşlar, ben 800'ü 8 çarpı 100 şeklinde düşüneceğim. 1,6'yı da 16 çarpı 10 üzeri eksi 1 olarak düşüneceğim. Peki şunu parçalayabiliriz o zaman. Logaritmada logaritma 8 artı logaritma 100, hatta 100 yerine de 10 üzeri 2 yazabiliriz. Bakın buradaki 100 yerine 10 üzeri 2 yazmış oldum. Devam ediyorum. Logaritma 16 çarpı 10 üzeri eksi 1 demiştik. 16 artı logaritma 10 üzeri eksi 1 olarak yazmış oldum. Peki devam ediyorum. Logaritma 8 yerine 2'nin küpü yazdım. Buradaki 2 başa gelecek. Log 11 olduğu için direkt 2 yazabiliriz buraya. Peki logaritma 16 yerine 2 üzeri 4 yazdım. Ve aynı mantık buradaki eksi 1 başa gelecek. Logaritma 10 zaten 1'dir. Yazmaya gerek yok. Peki 3 başa geldi. Çarpı logaritma 2. Şuradaki 2 ile eksi 1'i toplayıp en sona atalım. Burada bir de logaritma 4 logaritma 2 var. Artı sonuçta da 1'imiz var. Şurası bakın 7 çarpı logaritma 2 oldu. Artı 1'imiz var. 7 ile yukarıda yaklaşık değeri verilmiş olan sayıyı yazıyoruz. Artı 1. Peki çarpmamızın sonucunda 7, 0 ve 21 olacak. Virgül burada olacak. 1 ekledik. 3,107 cevabımız Ceyhan oluyor. 15. sorudayız arkadaşlar. Şuradaki ifade logaritma 16 tabanında x üzeri 6, biraz bulanık çıkmış. Peki burada yapmak istediğim şey tabandaki 16 yerine 4'ün karesi yazmak. X üzeri 6 burada kalsın. 6 bölü 2 3 olarak başa geçti. Logaritma 4 tabanında x oldu. Hatta bu 3'ü de tekrar x'e iade edelim arkadaşlar. Logaritma 4 tabanında x küp olmuş oldu. Şimdi ifademi düzenliyorum.
4 üzeri logaritma 16 üzeri x üzeri 6. Bakın yanındaki artı 1 tabanda değil, kuvvette. O yüzden bunu 4 üzeri 1 şeklinde ayırmamız gerekiyor. Peki şu ifadeyi zaten yukarıda düzenlemiştik. Hemen yerine yazalım. 4 tabanında logaritma 4 tabanında x küp olmuş oldu. Yanında da 4 var. Biz zaten 4 üzeri log 4 tabanında ifadesini görür görmez sadeleştirebiliyoruz. Buradan x küp ifademiz geldi. Yanında da 4 var. Cevabımız 4x küp Adana olmuş oluyor. 16. sorudayız. Ln xy ifadesini ln x artı ln y şeklinde yazabiliriz. Eşittir 3 olarak verilmiş. Alttaki ifadeyi de ln x eksi ln y şeklinde yazarız. Ve bunları taraf tarafa toplarız arkadaşlar. Toplarsak ln y'ler gidecektir. 2 tane ln x eşittir 4 olacaktır. 2 ile 4'ü sadeleştirdim. Ln x eşittir 2 olacaktır. Ln x demek logaritma e tabanında x demekti. O halde e'yi karşıya nasıl geçiriyorduk? E'nin karesi olarak geçiriyorduk. X'imiz e karedir. Cevabımız Bursa. Videomu faydalı bulduysanız abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.